Hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Bu videomda bilgilendirici ve hikaye edici metinler, hikayenin unsurları yani ögeleri, gerçek ve kurgusal unsurlar, metnin dil ve anlatım özellikleriyle ilgili soru çözümü yapacağım. Açıklamalar kısmından bu soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Birinci soru, parçada anlatılanlar aşağıdaki zaman dilimlerinin hangisinde gerçekleşmiştir? Sabah, öğle, akşam ve gece. Tosun Bey dışarı çıkıp aceleyle atını değiştirdi. Tosun Bey bu parçanın kahramanı oluyor. Demek ki bu metin hikaye edici bir metin. Padişahın otağını tek başına arayacaktı. Güneş batmış, hava kararmaya başlamıştı. Köpüren derelerden geçti, orman yollarına girdi, tepelere çıktı. Dört yana naralar savurdu. Sesinin yankılarından başka bir karşılık alamadı. Yağmur durmuyordu. Yarın erkenden çıkar bulurum diyerek geri döndü. Dizgini boş bırakıyor, geldi yollardan atının içgüdüsüyle dönebiliyordu. Değerli öğrenciler, bu hikaye edici metinde olayın geçme zamanı akşamdır. Güneş batmış, hava kararmaya başlamışsa demek ki akşam vakti arkadaşlar. Cevap Ceyhan. İkinci soru, parça ile ilgili hangisi söylenemez? Üçü söylenir, biri söylenemez. Kurguya dayalı bir metindir. Yani kafadan uydurma bir metindir. Hayal ürünü bir metindir. Gerçeklikle pek alakası yoktur. Deyimlerden yararlanılmıştır. Anlatım birinci kişi ağzından yapılmıştır. Betimleyici anlatıma başvurulmuştur. Ben lezzetli bir şeftaliydim. Cildim ütülenmiş gibi dümdüz ve incecikti. Yanaklarıma gelince onlar sarıdan pembeye dönmüş ve kızarmıştı. Sabahın taze çiğ damlaları henüz yıkanmışım gibi kabuğumun üstündeydi. İçimdeki iri çekirdek yeni bir şeftali ağacının tohumu olmayı düşleyip duruyordu. Sevgili öğrenciler, bu metnin, parçanın tamamında şeftali konuşuyor. İnsanın konuşma özelliği şeftaliye verilmiş. Yani şeftali konuşturulmuş. Değerli öğrenciler, şeftali konuşamadığına göre bu parçada anlatılan olay kurguya dayalıdır. Yani günlük hayatta gerçekleşmesi mümkün olmayan bir olaydır. A'ya artımızı atalım. Burada olayın kahramanı bir şeftali. Şeftali olayı kendi ağzıyla anlatıyor arkadaşlar. Yani şeftali kahramanımız olayın içinde, bu durumda anlatım birinci kişi ağzıyla yapılmış demektir. Ben kişi zamiri burada zaten anlatımın birinci kişi ağzıyla yapıldığını gösteriyor. Yine anlatım birinci kişi ağzıyla yapılmış ise her cümlenin başına ben kişi zamirini getirebilirsiniz. Cildim ütülenmiş gibi dümdüz ve incecikti. Benim cildim arkadaşlar. Yanaklarıma gelince, benim yanaklarıma gelince onlar sarıdan pembeye dönmüş ve kızarmıştı. Gördüğünüz gibi anlatım birinci kişi ağzından devam etmiş. C'de artımızı atalım. Değerli öğrenciler, burada şeftali kendisini ifade ederken, tanıtırken Fiziki özelliklerini tanıtırken benim gözümde bir resim oluştu arkadaşlar. Bir şeftali görüntüsü canlandı. Kelimelerle resim yapma işine biz ne diyoruz? Betimleyici anlatım diyoruz. Haliyle yukarıda betimleyici anlatıma da başvurulmuştur. Demek ki yukarıda deyim kullanılmamıştır. Cevap Bursa. Şeftalinin sarıdan pembeye dönen rengi ve kızarmış hali gözümde canlandı. Yine şeftalinin kabuğunun üzerindeki çiğ damlaları gözümde canlandı. İşte bütün bunlar burada betimleyici anlatım biçiminin yapıldığının göstergesidir. 3. Aşağıdakilerin hangisinde olay 3. kişi ağzından anlatılmıştır? Arkadaşlar olay 3. kişi ağzından anlatılmış ise siz cümlenin başına o kişi zamirini getirebilirsiniz. Olay birinci kişi ağzıyla anlatılmış ise siz cümlenin başına ben kişi zamirini getirebilirsiniz. A'dan başlayalım. Değerli öğrenciler, 60 yaşındaki bu saygıdeğer insanın gayet akıcı ve düzgün bir Türkçe ile konuşmasına hayran kalmıştım. Ben hayran kalmıştım. Demek ki A'daki metnimiz birinci kişi ağzıyla anlatılmış. Bursa buradan töreni bütün ayrıntılarıyla görebildiğimiz halde salondakilerin bizi görmemeleri mümkün değildi. Avrupa saraylarının hepsini gezdim. Ben gezdim arkadaşlar. Bakın yine anlatım birinci kişi ağzıyla ne olmuş? Yapılmış. C'ye bakalım. Trenin hareket saatine henüz vakit vardı. Pencereden perondaki kalabalığı seyrediyordum. Ben seyrediyordum arkadaşlar. Demek ki anlatım C'de yine birinci kişi ağzıyla yapılmış. O halde cevap Denizli. A, B ve C'de anlatım birinci kişi ağzıyla yapılmış. D seçeneğindeki parçada olay yani anlatım arkadaşlar üçüncü kişi ağzıyla yapılmış. Hemen yuvarlak içine alalım ve metnimizi okuyalım. Merdivenleri pek hızlı çıkmıştı. O çıkmıştı. Bakın ne yaptım? O kişi zamirini getirdim ve anlatımın üçüncü kişi ağzıyla yapıldığını kanıtladım. Kapı önüne gelince birden durdu. O durdu. Kalbinin hızlı hızlı çarptığını duyar gibiydi. O duyar gibiydi. Sonra kapıyı açıp içeri girdi. O içeri girdi. Yerde bir mektup vardı. Tedirgin bir şekilde eğilip mektubu aldı. O aldı. A, B ve C'de anlatım birinci kişi ağzıyla yapılmış. D metninde ise parçasında ise anlatım üçüncü kişi ağzıyla yapılmış. Yani olay üçüncü kişi ağzıyla anlatılmış. Cevap Denizli. Soru 4. Parçanın dil ve anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez? A. Betimleme yapılmıştır. B. Olay üçüncü kişi ağzıyla anlatılmıştır. C. Benzetme vardır. D. Farklı duyularla ilgili, duyu organları ile ilgili ayrıntılara yer verilmiştir. Ufaklık denizaltının cam kapağını kaldırdı. Arkadaşlar o kaldırdı. Bakın o zamirini getirdim. Demek ki burada anlatım üçüncü kişi ağzıyla yapılmış. Yalnız sizin önceliğiniz birinci kişi ağzı olacak. Belki son cümle birinci kişi ağzıyla yapılmıştır. Metni sonuna kadar okuyunuz. Değerli öğrenciler, kapağın üzerindeki suların denize düşerken çıkardığı ses büyüleyiciydi. Çevresinde tuhaf kokulu ama solunabilir bir hava vardı. Denizaltıyı kıyıya yanaştırdı. Bir süre oturduğu yerden çevreyi araştırıp dinledi. Etrafta kimsecikler yoktu. Her yer sessiz ve ıssızdı. Bir tehlike bulunmadığına karar verdi. Çevik bir hareketle karaya sıçradı. Denizaltının kapağını uzaktan kumandayla kapattıktan sonra onu suyun birkaç metre derinliğinde beklemeye başladı. Burada anlatılan olay benim gözümde canlandı. Ufaklık benim gözümde canlandı. Ufaklığın oyuncağı olan denizaltı benim gözümde canlandı. Demek ki bir betimleyici anlatıma yer verilmiş, kelimelerle resim yapma işine betimleme diyoruz. Olay üçüncü kişi ağzıyla anlatılmıştır. Doğrudur arkadaşlar. Ufaklığın yani çocuğun başından geçen olayı bir başkası gözlemlemiş. Yazar gözlemlediğini anlatmış arkadaşlar. Yazar olayın içinde değil. Yazar olayı gözlemliyorsa anlatım üçüncü kişi ağzıyla yapılmış demektir. Bütün bunlar sizler için bir taktiktir. Unutmayınız. Yukarıda benzetme var mı arkadaşlar? Yukarıda benzetme yoktu. Cevabımız Ceyhan. Farklı duyu organları ile ilgili ayrıntılara yer verilmiş mi? Verilmiş arkadaşlar. Bir kere görme duyu organı ile ilgili ayrıntıya yer verilmiştir. Yazarımız ufaklığı görüyor, denizaltıyı görüyor. İşte bunlar görme duyusunun bir ifadesidir. Zaten parçanın tamamında görme duyusu ile ilgili ayrıntılara yer verilmiş. Yine bakın çevresinde tuhaf kokulu ama solunabilir bir hava vardı cümlesi koku alma duyusu ile ilgili ayrıntıya yer verildiğini gösteriyor. Yine suların denize düşerken çıkardığı ses işitme duyusu ile ilgili bir ayrıntıdır. Demek ki farklı duyu organları ile ilgili ayrıntılara da yer verilmiş. A'ya artımızı atalım, B'ye de artımızı atalım, D'ye de artımızı atalım. Demek ki yukarıda benzetme söz sanatına yer verilmemiş. Cevap Ceyhan. 5. Parçada aşağıdaki hikaye unsurlarından, ögelerinden hangisine yer verilmemiştir? Olaysız hikaye olmaz. Artımızı atalım. 25 yaşındaydı. Çocukluğunda hayalini kurduğu mavi bisikleti ancak şimdi bu soğuk Eylül sabahında sahip olabilmişti. Burada yazar gözlemlerini anlatıyor. Yazar bir başkasını gözlemlemiş. Gözlediği kişi o arkadaşlar. Yani bir başkası, demek ki kişi kahraman var. Hemen şahıs kadrosunu artımızı atalım. Eylül sabahı ifadesinin altını çizdim. Yazar 25 yaşındaki kişiyi soğuk Eylül sabahında gözlemlemiş. Yani zaman da belli. Demek ki olayın geçtiği yer, mekan belli değil. Cevap Denizli. Gözleri daldı. Onun gözleri daldı. Bir süre çocukluğunu düşündü ve hüzünlendi. Vakit kaybetmemeliyim diyerek bisikletini atladı ve dolaşmaya başladı. Zaten burada anlatımın tamamı üçüncü kişi ağzıyla yapılmış arkadaşlar. Olayın geçtiği yer yani mekan Belli değil. Cevap Denizli. Altıncı soru, parçadaki olay, yer, zaman ve kişiler aşağıdakilerin hangisi de doğru verilmiştir? Genç bir adam ülkenin uzak bir şehrinde yaşayan bir bilgeyi ziyaret etmek ister. Genç bir adam ve bilge burada anlatılan olayın kahramanları yani kişileri oluyor. A ve B'ye artımızı atalım. A ve B'de genç adam ve bilge kelimeleri yazılı. C ve D elendi. Neden elendi? C'de yazar kelimesi geçiyor arkadaşlar. Yukarıda yazar olayın içinde değil. Yazar olayı dışarıdan gözlemlemiş ve kaleme almış. Zaten bu parçada anlatım üçüncü kişi ağzıyla yapılmıştır. A ve B'ye artımızı atalım. Şehre gider, Bilge'nin evine misafir olur. Bakın olayın geçtiği yer Bilge'nin evidir. Devam edelim. Evde hiçbir lüks eşya yoktur. Sadece kitaplar, oturmak için minderler ve mobilya olarak da sadece küçük bir sehpa ile eski bir iskemle vardır. Sizin başka eşyanız yok mu diye sorar genç adam hayretle. Peki seninkiler nerede diye karşılık verir Bilge. Benimkiler mi der genç adam, şaşırmıştır. Ben yolcuyum efendim biliyorsunuz der. Bilge'nin cevabı kısacıktır. Ben de öyle, ben de yolcuyum der genç adama. Arkadaşlar yukarıdaki olayın geçtiği zaman belirsiz, zaman akşam üzeri geçmemiş. Demek ki cevap Adana. Olay nedir? Genç bir adam ülkenin uzak bir şehrinde yaşayan bir bilgeyi ziyaret etmek ister. Bu cümle metnin olay cümlesi oluyor. Cevap Adana. Soru 7, iki tane uzun bir metin var. Hemen soruyu okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerin ortak özelliklerinden biri değildir? A. Anlatımın üçüncü kişi ağzından yapılması. B. Gerçek dışı olaylara yer verilmesi. C. Hikaye edici metin olması. D. Deyim kullanılması. Hemen ilk metnimizi okuyalım. Sizler de sağ taraftan seçenekleri takip edin. Zeynep hava karardıktan sonra gökyüzünü izlemeyi seviyordu. Bakın Zeynep var, yani bir kişi kahraman var. Demek ki bu metin hikaye edici bir metin. Akşamları ay ve yüzlerce yıldız havayı aydınlatıyordu. Öğretmeni her akşam aya bakmalarını ve nasıl göründüğünü not almalarını istedikten sonra daha dikkatli incelemeye başladı gökyüzünü. Not almak bir deyimdir. Nedir anlamı? Bir şeyin başlıca noktalarını, bir şeyin başlıca noktalarını özetleyerek yazmak anlamına gelir. Demek ki arkadaşlar ilk metinde deyim kullanılmış ve ilk metnimiz yani bu metnimiz hikaye edici bir metin. Resim dersine her akşam ayın şeklini çizmeye başladı. Ay ilk gün bembeyaz ve yuvarlaktı. Bir hafta sonra ayın yarısının olmadığını fark etti. Sonraki hafta ayı hiç göremedi. Nihayet birkaç gün sonra ay tekrar göründü. Bu kez Türk bayrağındaki gibiydi. Bu durum Zeynep'in kendisini gururlu hissetmesine neden oldu. Birkaç gün sonra ay tekrar yarım oldu ama öncekinden farklıydı. Arkadaşlar bu metinde Zeynep'in başından geçen olaylar gerçek dışı olaylar değildir. Zeynep gökyüzüne bakmış ve ayın evrelerini gözlemlemiş. Yani ilk metnimiz gerçek dışı olaylara yer vermemiştir. Sanki cevap B gibi.
Hocam anlatım üçüncü kişi ağzıyla yapılmamış mı? Yine arkadaşlar bu metinde ilk metnimizde anlatım üçüncü kişi ağzıyla yapılmış. Zeynep'in başından geçen bir olayı yazar dışarıdan gözlemlemiş, bize aktarmış. Yazar olayın içinde değil. Bu nedenle anlatım üçüncü kişi ağzıyla yapılmıştır. Hemen ikinci metnimize bakalım. Bir zamanlar zengin bir tüccar varmış. Bakın tüccar bir kahraman, bir kişi. Yani bu metin hikaye edici bir metin. Parasını nerede kullanacağını gayet iyi bilen bu tüccar hastalanmış ve bütün mirasını oğluna bırakmış. Oğlan yine ne oluyor? Metnin kahramanlarından biri oluyor. Yani iki metin hikaye edici metin arkadaşlar. Tüccarın oğlu parayı har vurup harman savurmaya başlamış. Har vurup harman savurmak bir deyimdir arkadaşlar. Gereksiz yere bol bol harcayıp tüketmek anlamına gelir. Demek ki iki metinde de deyim kullanılmıştır. C ve D'ye artımızı atalım. Böyle olunca serveti kısa zamanda suyunu çekmiş. Suyunu çekmek yine bir deyimdir. Tükenmek anlamına gelir. Yani para tükenmiş. Arkadaşları da birer birer uzaklaşmışlar çevresinden. Sadece iyi yürekli bir arkadaşı ona eski bir sandık yollamış ve pılını pırtını bunun içine koyarsın demiş. Fakat onun sandığa koyacak hiçbir şey yokmuş. Bu sandık herkesin bildiği sandıklardan değilmiş. Kilidine dokunur dokunmaz uçmaya başlıyormuş. Bakın sandığın uçması arkadaşlar gerçek dışı bir olaydır. Demek ki ikinci metinde arkadaşlar gerçek dışı bir olay anlatılıyor. Birinci metinde gerçek dışı bir olay anlatılmıyor. Bu iki metnin ortak yönü B seçeneği değildir. Cevap Bursa. Tüccarın oğlu kilide parmağını basınca sandık evin bacasından fırlayıp havalanmış ve bulutların arasında ilerlemeye başlamış. Sonu olmuş arkadaşlar? Sonunu merak ediyoruz. Bu masalın sonunu bilen arkadaşlar lütfen yorumlar kısmına yazsın. Değerli arkadaşlar yine ikinci metinde anlatım üçüncü kişi ağzıyla yapılmıştır. Yazar olayı dışarıdan gözlemliyor ve kaleme alıyor. Değerli arkadaşlar cevabımız hangisi? Bursa. B yuvarlak içine alalım. Sadece ikinci metinde gerçek dışı olaylara yer verilmiştir. Birinci metinde gerçek dışı olaylara yer verilmemiştir. 8. soru metinle ilgili hangisi söylenemez? Hikaye edici bir metinden alınmıştır. Üçüncü kişi ağzından anlatılmıştır. Zaman belli değildir. Kişileştirme yapılmıştır. İtfaiye görevlileri merdivenle Cem'i ve kedisini kurtardılar. İtfaiye görevlileri Cem ve kedisi burada anlatılan olayın kahramanları oluyor arkadaşlar. Yani bu metin hikaye edici bir metin. Artımızı atalım. Cem itfaiye merdiveninin ucundaki kutuya hayran kaldı. Hayran kalmak beğenmek anlamına gelen bir deyimdir. Onu Luna Park'taki çarpışan arabalara benzetti. Ama bu uçan bir arabaydı.
Cem'in korkusu gitmişti. Uçan bir arabadan aşağıyı seyretmek çok güzeldi. Aşağıdaki kalabalığı gördü. Herkes kendisine bakıyordu. Değerli arkadaşlar, burada Cem'in başından geçen olayları bir başkası anlatıyor. Yazar olayın içinde değil, yazar olayın dışında. Yazar olayı gözlemlemiş. Demek ki anlatım üçüncü kişi ağzıyla yapılmıştır. Yine arkadaşlar yukarıda anlatılan olayın geçtiği zaman belli değildir. Yani zaman belli değildir. Zaman belli değildir ifadesi doğru bir ifadedir. C'ye de artımızı atalım. Demek ki yukarıda kişileştirme yapılmıştır bilgisi yanlış. Yukarıda kişileştirme söz sanatı kullanılmamıştır. Cevap Deniz. Soru 9, yine uzun iki metin var. Hemen sorumuzu okuyalım. Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerin ortak özelliklerinden biri değildir? Benzetmeden yararlanılması, deyim kullanılması, olağanüstü olaylara yer verilmesi, hikaye edici metin olması. İlk metnimizi okuyalım. Değirmenci arkadaşlar, değirmenci olayın kahramanı kişisi oluyor. Demek ki bu metin hikaye edici bir metin. D artımızı atalım. Ülkenin kralına kızının 10 parmağında 10 marifet olduğunu, 10 parmağında 10 marifet olmak bir deyimdir. Becerikli, hünerli anlamlarına gelir. Her işi yapabileceğini söylemiş. Kral genç kızdan, yine kral bakın olayın kahramanı, kahramanlarından bir tanesi. Bir oda dolusu samanı altın ipliğe dönüştürmesini istemiş. Genç kızın etekleri tutuşmuş. Etekleri tutuşmak bir deyimdir. Telaşlanmak, endişelenmek anlamlarına gelir. Ne yapacağını bilememiş ve ağlamaya başlamış. Gece yarısına doğru odanın duvarı bir kapı gibi açılmış ve içinden bir cüce çıkmış. Duvarın bir kapı gibi açılması imkansızdır. Bu bir olağanüstü olaydır. Demek ki olağanüstü olaya ilk metinde yer verilmiş. Yine duvar bir kapıya benzetilmiş arkadaşlar gibi benzetme edatı ifadeye, cümleye benzetme anlamı katmış. Demek ki ilk metinde benzetme var, deyim var. Yine olağanüstü olaylara yer verilmiş ve bu ilk metin hikaye edici bir metin. Bakın ilk metinden cevap çıkmadı. Genç kız çok korkmuş cüceyi görünce, cüce benden korkma demiş. Ona yaşadıklarını genç kız yani cüceye anlatmış. Cüce o iş çok kolay, ben samanları altın ipe çevirebilirim demiş ve başlamış çalışmaya. Kızcağız cücenin yaptıklarını hayretle izliyormuş. Çünkü o eline aldığı samanı anında altın ipe dönüştürüyormuş. Samanın altın ipe dönüşmesi imkansız bir şeydir. Olağanüstü olaylara yer verilmiş. Kısa sürede tüm samanı altın ipe dönüştürmeyi başarmış. Hemen ikinci metnimizi okuyalım. İlk metinden cevap çıkmadı. Genç bir çocuk, genç bir çocuk dediğine göre demek ki bu metin hikaye edici bir metin. D'ye artımızı atabiliriz. Cevap Denizli değil. İneği ile pazara giderken yolda tuhaf bir adama rastlamış. Adam yine olayın kahramanlarından bir tanesi. Bak çocuğum, bana bu ineği verirsen karşılığında sana fasulye taneleri veririm demiş. Fasulye tanesi mi demiş çocuk şaşkınlıkla, ama bunlar sihirli demiş adam. Bunu duyan çocuk fasulyeler karşılığında ineğini vererek eve dönmüş. Durumu annesine anlatmış. Annesi ona çok kızmış. Fasulye tanelerini dışarı fırlatmış. Çocuk sabah olunca gözlerine inanamamış. Gözlerine inanamamak bir deyimdir. Çok şaşırmak anlamına gelir. Çünkü dışarıda sihirli bir fasulyenin hızla büyüdüğünü görmüş arkadaşlar.
Sihirli bir fasulye olmaz. Olağanüstü bir olaydır. Yine sihirli bir fasulye ifadesinden sonra gelen hızla büyüdü ifadesi de burada bir olağanüstü olayın anlatıldığının göstergesidir. Fasulye hızla büyümez arkadaşlar. Yani 1-2 saniye içinde, 1-2 dakika içinde fasulye büyür mü? Hemen pencereden sarkıp sihirli fasulyeye tutunmuş. Bakın bizim çocuğumuz sihirli fasulyeye tutunmuş. Çünkü fasulye hızlı büyüyor. Hızlı büyüdüğü için gökyüzüne doğru arkadaşlar dumanların arasından ne oluyor? Başka bir ülkeye gidiyor fasulye. Aman Allah'ım, çocuk da fasulyenin üzerinde. Durdurun şu çocuğu. Hemen pencereden sarkıp sihirli fasulyeye tutunmuş çocuk ve tırmanmaya başlamış. Biraz sonra kendini garip bir ülkede bulmuş. Elin çocuklarına bakın, elin çocuklarına. Değerli arkadaşlar, bu ikinci metinde yine ilk metinde olduğu gibi olağanüstü olaylara yer verilmiş. Yine ikinci metinde deyim kullanılmış. Deyim gözlerine inanamamaktı ve çok şaşırmak anlamına gelirdi. Yine hikaye edici metin, ikinci metinde iki metnin ortak özelliği hikaye edici olması. Arkadaşlar ikinci metinde benzetme söz sanatına yer verilmemiştir. Benzetme sadece ilk metinde vardı. Cevap Adana. Son soru 10. Parçanın anlatımı ile ilgili hangisi yanlıştır? Tanımlama yapılmıştır. Bilgilendirici bir metindir. Örneklemeye başvurulmuştur. Karşılaştırmadan yararlanılmıştır. Roman ve hikayelerde olay anlatımı yapılır. Yani arkadaşlar roman ve hikayeler olaya dayalı metinlerdir. Bu nedenle benzer yönleri vardır. Her ikisinde de gerçek veya gerçeğe yakın olayların anlatılması bu benzer yönlerden biridir. Arkadaşlar bu cümlede bir örneklemeye yer verilmiş, roman ve hikayelerin benzer özelliklerine yazar örnek vermiş. Her ikisinde de gerçek veya gerçeğe yakın olaylar anlatılıyormuş. Demek ki örneklendirme yapılmış. Arkadaşlar neden örneklendirmeye yer verilmiş? Yazarın bir düşüncesi var. Yazar diyor ki roman ve hikayenin benzer yönleri vardır. Şimdi ben size benzer yönlerini örnek vereceğim demiş. Benzer yönleri ise ikisinin de gerçek veya gerçeğe yakın olmalarıymış. Devam edelim. Hikaye kısa ve orta uzunlukta olur. Roman ise uzundur. İse bağlacı ifadeye cümleye karşılaştırma anlamı katmış. Hikaye ve roman arkadaşlar uzunluk yönünden karşılaştırılmış. Artımızı atalım. Ne kaldı? Tanımlama ve bilgilendirici bir metindir ifadesi kaldı. Hikayede kişi sayısı azdır, romanda fazladır. Bakın yine hikaye ve roman kişi sayısı yönünden karşılaştırılıyor. Hikaye tek bir olay üzerine kurulur. Romanda ise olaylar zinciri vardır. Yine hikayenin ve romanın olayı arkadaşlar karşılaştırılmış. Romanda olaylar daha fazlaymış. Hikayede ise olay azmış. Burada yukarıda arkadaşlar roman ve hikayenin farklılıklarını öğrenmiş oldum. Benzer yanlarını öğrenmiş oldum. Demek ki yukarıdaki metin Bilgilendirici bir metin. B'ye de artımızı atalım. Yukarıda hikayenin ve romanın tanımı yapılmamıştır. Cevap Adana. Arkadaşlar videonun sonuna geldim. Ekranın sol üst köşesinde 5. sınıf paragraf oynatma listesi videoları var. Oradaki videolardan mutlaka istifade ediniz. Buradaki videolar yazılılarda, bursluluk sınavlarında, denemelerde karşınıza mutlaka çıkar. Benden söylemesi. Bu arada kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.